Hepinize merhaba. Ramazan yaklaşırken öğrencilerimle harika bir güllaç yaptık. Vereceğim ölçüler tam dikdörtgen borcama denk geldi. Deneyecek herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. 400 gram güllaç yaprağımız var. 2 litre yağlı sütümüz var. Süt önemli, yağlı kullanın kesinlikle. 2 su bardağı şeker, kavrulmuş fındık içi, ceviz içi, 1 tatlı kaşığı gül suyumuz var. Süslemek için de nar ve fıstık kullandık. Tencereye 2 litre sütümüzü aldık. 2 su bardağı şekerini ekledik. Çırpma teliyle karıştırıp ocağa aldık. Bir taşım kaynadıktan sonra göreceksiniz şimdi köpürecek. Altını kapatıp kenara aldık. Bir tatlı kaşığı kadar gül suyu ekledik, karıştırdık. Şerbetimiz hazır. Bu şerbetten dikdörtgen borcamın dibine bir kepçe kadar döktük. Altları da iyi, güzel ve kuru olmasın diye. Biz yuvarlak tepside şerbetledik. Güllaç yaprakları yuvarlak olduğu için. Bu şekilde koyduk. Biraz ılındıktan sonra tek tek bu şekilde ıslattık. Tam ortaya geldiğinde bol kavrulmuş fındık içi ve ceviz ilave ettik. Şerbetten bir bardağı büyük bir kupaya ayırdık. Çünkü dolapta beklediğinde şerbet çekecek. Servisten önce o şerbetten ilave edeceğiz ki ıslak olsun diye. Bu şekilde dilimledik. Daha sonra ayırdığımız süt bu. Daha sonra kalan şerbeti bu şekilde ilave ettik. Korkmayın, çok sulu gibi gözükecek ama çekiyor. 4-5 saat bu şekilde dinlendirdikten sonra ayırdığımız şerbeti de üzerine döktük. File fıstık ve narla süsledik. Harika oldu. Kesinlikle denemelisiniz.